Siirt Valiliği sunar.
Siirt'e vardım, yağmur yağıyor. Siirt'in kızları camdan bakıyor. Siirt'in kızları güneşten güzel, bakışlarıysa yürek yakıyor. Siirt'in kızları güneşten güzel, bakışlarıysa yürek yakıyor. Ay le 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 le, ay le le henne, ay le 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 le, ay le le henne, ay le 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 le, ay le le henne, ay le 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 le, ay le le.
Beyaz Kent Siirt. Gizlensin güneş dağların ardına, aldırmaz Siirt insanı. Güneş açtırır kiliminde, battaniyesinde, döker sevgisini düğümlere. İşler yüreklerini kızıl levhalara bakırcılar. Şifa bulur narında, balında, fıstığında, kaplıcasında. Tazeler inancını Veysel Karani'de, Tillo'da. Anılarını yaşar cas evlerde, sabatlarda. Saat Kulesi, Güres Caddesi, Kızlar Tepesi. Değişir her geçen gün Siirt, yaşar huzur içinde Siirtli. Dicle Havzası'nda Botan Çayı ile Reşan Çayı arasında yedi tepenin yamaçlarında kurulu Siirt, dünyanın en eski yerleşim bölgelerindendir. Bölgede izlediğiniz Türbe Höyük'te yapılan kazılar, yedi bin yıldır bu topraklarda yaşamın devam ettiğine tanıklık etmekte. Siirt, tarihin iki büyük uygarlığı Anadolu ve Mezopotamya uygarlıklarının kesiştiği noktada kuruludur. Kuruluş tarihi kesin olarak bilinmiyor ama bu topraklarda ilk yerleşenlerin Hurriler olduğu konusunda güçlü kanıtlar var. Tarihler, önceleri Asurluların elinde olan Siirt'in Büyük İskender tarafından fethedildiğini yazar.
Daha sonraları Siirt toprakları üzerinde Medler, Persler, Romalılar egemen oldular. Siirt, milattan sonra yedinci yüzyılda İslam egemenliğine girer. Selçuklu Devleti'nin yıkılmasından sonra bin beş yüz on dört yılında Yavuz Sultan Selim'in Çaldıran Seferi'nin ardından Osmanlı topraklarına katılır. Önceleri Diyarbakır'a, daha sonraları Bitlis'e bağlı bir sancak merkezi olan Siirt, Cumhuriyet'le birlikte il oldu. Binlerce yıldan bu yana yerleşim merkezi olan bu topraklardan geçen uygarlıklar günümüze kadar ayakta kalabilen pek çok eser bıraktılar. Her Anadolu kenti gibi Siirt'te de kavimler kendilerini korumak için pek çok kale inşa ettiler. Pek çoğu günümüze kadar ayakta kaldı. Kormaz Kalesi, Derzin Kalesi, İrun Kalesi, Küfre Kalesi, Kiver Kalesi. Siirt çevresinde ve merkezinde kimler tarafından yapıldığı ve yapılış tarihi bilinmeyen pek çok köprü vardır. Asya'dan Avrupa'ya yük taşıyan kervanların Bitlis çayını geçmelerine olanak veren Dört Ulular Köprüsü en ünlüsüdür. İpek Yolu üzerinde kurulu köprü yüzyılların tanığı olarak hala ayakta. Bitlis-Siirt karayolundan geçenler köprüyü hayranlıkla seyrederler. Bu da Nasreddin Köprüsü. Bu Nasreddin elbette Nasreddin Hoca değil. Başur Çayı üzerindeki köprü Selçuklular döneminin özgün mimarisini ve yapısını günümüze taşıyor. Köprü günümüzde bile ulaşıma hizmet veriyor. Yüzyıllar öncesinde kervanların geçtiği Siirt'e bugün çağdaş ulaşım araçlarıyla ulaşılıyor. bin dokuz yüz kırk dört yılında bitirilen demiryolu ile İstanbul'dan Siirt'in ilçesi Kurtalan'a kadar gelinebilmektedir. Çoğu yerde bölünmüş yol olarak yapılan karayolu ile yurdun her yerinden Siirt'e ulaşılabilir. Çağın en hızlı ulaşım aracı hava yolu ile de artık Siirt'e ulaşmak mümkün. Siirt'e tarifeli seferler vardır.
Bir dinler merkezi olan Siirt'te çeşitli dini inançların ibadet yerlerine de rastlanır. İzlediğiniz kent merkezinde Deyr Mir Yakup Kilisesi, Hristiyan dünyasının en önemli kiliselerinden biridir. Bölgede en çok hüküm süren Selçuklular da pek çok dini yapılar bıraktılar. En ünlüsü ve günümüze kadar bozulmadan ulaşanı izlediğiniz Ulu Cami'dir. Yapımı kesin olarak bilinmeyen ancak bin yüz yirmi dokuz yılında onarıldığı kitabesinden anlaşılan Ulu Cami, Siirt'in bin yıllık İslam ve Türk kültürünün izlerini günümüze taşımakta. Şehrin merkezindeki Ulu Cami'nin Çinili minare olarak anılan ve Selçuklu mimarisini yansıtan bir de ilginç minaresi vardır. Selçuklular döneminde onarım gören caminin yedi yüz altmış sekiz yıllık sanat şaheseri ahşap minberi Ankara Etnografya Müzesi'ndedir. Her söyleyeni dinle, ol söyleteni anla. Hoş eyle kabul canla. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Bu dizeler on sekizinci yüzyılın tanınmış bilginlerinden Erzurumlu İbrahim Hakkı'ya aittir. İbrahim Hakkı, hocası Siirtli İsmail Fakirullah için bu türbeyi yaptırmış. bin yedi yüz üç yılında Erzurum Hasankale'de doğan İbrahim Hakkı, başta Marifetname olmak üzere birçok yazılı eser bırakmıştır. İbrahim Hakkı yaptığı bir ışık düzeni ile yeni yılın ilk güneş ışınlarının hocasının başucuna doğmasını sağlaması ile de tanınır. Marifetname eserinin sahibi Erzurumlu İbrahim Hakkı ve hocası İsmail Fakirullah Hazretleri bu türbede yatıyorlar. Mezar üstünde bulunan sandukalar ağaç işçiliğinin eşsiz örnekleri.
Türbeyi her yıl binlerce kişi ziyaret etmekte. Türbenin hemen yanında bir de müze ve kütüphane vardır. Kütüphanede Erzurumlu İbrahim Hakkı'nın yazdığı matematik, astronomi, fizik, kimya gibi pozitif bilimlerden bahseden eserler ve bu eserlerin yazımında kullanılan ve uzay sistemini incelemek için yaptığı araç ve gereçlerin orijinali sergilenmektedir. Hakk'ın Habibinin sevgili dostu, Yemen illerinde Veysel Karani. Söylemez yalanı, yemez haramı, Yemen illerinde Veysel Karani. Siirt deyince neredeyse akla Veysel Karani gelir. Türbesini ve camini izlediğimiz Veysel Karani, milattan sonra beş yüz elli altı yılında Yemen'de Karani köyünde doğdu. Anne sevgisinin kutsallığını gözleri görmeyen yatalak annesine bir ömür boyu bakarak gösteren Veysel Karani'nin altı yüz elli dokuz yılında öldüğü ve burada gömüldüğü söylenir. Türbeyi her yıl binlerce kişi ziyaret eder. Türbe çevresinde bir cami ve bir de misafirhane vardır. Burası da Sultan Memduh Türbesi ve Camisi. bin yedi yüz altmış bir yılında doğan kırk yedi bin beyitlik divan sahibi Sultan Memduh da eski adı Tillo olan Aydınlar ilçesinde yaşadı. Türbesinde dünya, cennet, cehennem tasvirleri insanoğlunun sanat ve hayal alanındaki düşüncesini anlatmaktadır. İbrahim Hakkı, Hazreti Fakirullah, Sultan Memduh ve Veysel Karani gibi pek çok din adamlarının Siirt'te yatıyor olması, Siirt'i inanç turizmi açısından önemli bir merkez haline getirmektedir. Siirt, geçmişte olduğu kadar günümüzde de Türk kültür sanatında önemli kişiler yetiştirmiştir. Siirt, bin dokuz yüz otuzlarda izlediğiniz orkestrayı kurarak Batı müziğine öncülük etmiş bir ilimizdir. Ünlü orkestra şefi Hikmet Şimşek de Siirt'in yetiştirdiği önemli bir sanat adamıdır.
Edebiyat alanında günümüzün önemli ozan ve yazarı Hilmi Yavuz da Siirtlidir. Siirt'te tarih kadar doğa da zengindir. Yüksek dağların arasında birbirinden güzel yaylalar vardır. Siirt yaylaları pek çok bilinmeyen endemik bitki türünü barındırır. Bu bitkilerin en gözdesi ters laledir. Siirt yaylalarında görülen bu çiçeğe halk arasında ağlayan gelin de denir. Siirt yaylaları her mevsim farklı güzellikler sergiler. Yaylalar yaz aylarında yöre halkı tarafından ilgi görmektedir. Yaylalardan akan billur gibi sular giderek vadilerde çayları, dereleri, gölleri oluşturur. Siirt'in görülmeye değer doğal güzellikleri pek çoktur. Ama mutlaka Siirt'e giderseniz Botan Vadisi'ne gitmelisiniz. Vadi güzelliğiyle şiirlere ve türkülere konu olmuştur. Vadiden yükselen kayaların oluşturduğu mağaralardaki ilginç şekiller almış oyuklara hayran kalırsınız. Çevrede yaklaşık elli mağara vardır. Mağaralardan kıvrım kıvrım ilerleyen Uluçay'ı seyretmeye doyum olmaz. Botan'a üç yüz elli metre yükseklikten bakan Taşbaşı Mağarası, milat öncesinde bile barınma amacı olarak kullanılmış. Bu küçük pencere mağaralar arası ulaşımın tanığı. Çevrede dağlara oyulmuş mağara evlere de rastlanır. Botan Vadisi, uluslararası standartlara uygun bir rafting pistine de sahiptir. Yaz aylarında rafting meraklıları Botan Vadisi'nde rafting yaparlar.
İlin jeolojik yapısında kalkerli oluşumlar nedeniyle pek çok mağara oluşmuştur. Burası da Ekşi Sulu Mağara. Bir doğa harikası. Adını böbrek hastalığına iyi geldiğine inanılan bu akan sudan almış. Siirt yöresinin jeolojik yapısı kaplıcaların oluşumuna olanak vermiştir. Siirt'in bir başka turizm zenginliği kaplıcalarıdır. Siirt-Eruh karayolu üzerinde Botan Çayı kenarındaki Sağlarca Billoris kaplıcası en çok ilgi görenidir.